Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Hatice ile Dikişe Dair hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte supla yapımını göstermeye çalışacağım inşallah. Supla yapımı için nasıl bir kumaş alabiliriz diye genellikle soruluyor. Dak kumaşları tercih edebilirsiniz. Linen kumaşları tercih edebilirsiniz. Zefir kumaşları tercih edebilirsiniz. Elinizde herhangi bir leke tutmaz kumaş varsa onu da tercih edebilirsiniz. Yalnız kumaşlarda yüzde yüz pamuklu kumaşlarda leke kesinlikle kalır. Biraz polyester içerikli kumaşları da tercih edebilirsiniz. Mesela zefir kumaşların yüzde yüz pamuklu olanları da var. Polyester karışımı olanları da var. Ben kendi şahsım polyester olanları tercih ederim. Çünkü leke yıkanınca çıkıyor, kalmıyor. Elinizde kumaşınız yoksa almak istiyorsanız dak kumaşları tercih edebilirsiniz. Çalışmaya geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğenerek bana da destekte bulunabilirsiniz. Yandaki zili de aktif hale getirirseniz yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan Hatice ile hesabından da bizi takip edebilirsiniz. Oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi çalışmamıza geçelim. Şöyle kağıt üzerinde suplamızın kalıbını, şeklini çıkaralım. Burada normalde kare dikdörtgen şeklinde yapacaksak bu ebatlarda alacaktık kumaşımızı. Şöyle kırk beşe otuz dört santim. Bunun her iki tarafından da ortasını belirliyorum. Buradan aşağıya on bir santim.
Aslında diğerlerini çizmemize de gerek yok da ben yine de çiziyorum göstermek için. Bir tanesiyle işimizi halledeceğiz. on bir santim. Şimdi bizim orta çizgimiz burasıydı. Kat iziyle belirtmiştik onu. Şuradan bir şekil şöyle hafif çiziyorum şeklimi oluşturmak için. Eğer bu çizgileriniz çok güzel olmazsa silerek de tekrar kurşun kalem kullanıyorum. Yapabilirsiniz. Burada şeklimizi aldık. Diğerlerini de aynı şekilde çizeceğiz ama hiç çizmemize gerek yok. Normal kumaş makasıyla kağıt kesmiyoruz. Hatta keserken de biraz desenimize şekil de verebiliriz. Şimdi bunu katlıyorum. Bu tarafa doğru. Şöyle gösteriyorum. Şimdi bu tarafın aynı şekilde alıyorum. Tekrar hiç çizmeme gerek kalmadı. Bir çizgiyle dört tanesini de halletmiş olacağız. Şeklimizi oluşturduk. Şimdi bu tarafa da şöyle katlıyorum. Orta izlerini almıştım zaten. Buradan da bu şekilde kesiyorum. Şuraları zaten dikişte biraz daha ovallemiştim. Kalıpta da yapabiliriz. Kalıp çıkarma şeklimiz bu şekilde. Çok kolay bir şekilde dört bir kenarını da eşit bir şekilde rahatlıkla çıkarabiliriz. Şu orta çizgileri belirliyorum. Ekran kaydıyla daha rahat alabilirsiniz. Ayrıca şu köşe yaptığımız kısımları da çiziyorum. Şuradan aşağı kısım, şuradan yani buradan şura oluyordu. on bir santim. Şu kısım bizim on bir santim. Suplamızın boyu kırk beş santim, genişlik olarak otuz dört santim. Yani bizim suplamızın kumaş ihtiyacımız otuz dörtte kırk beş santim. Buna sadece kumaşımızda ekstra olarak bir dikiş payı vereceğiz. Suplamızın bitmiş şekli bu şekilde olacak. Düz yüzler içte kalsın, yüzü yüzüne baksın kesinlikle. Çünkü kesimden sonra tekrar döndürme işlemimiz olmasın. Olduğu zaman hatlar kayabilir. İki kat yaptık. Şuradaki ovalin başladığı bölüm, şurada çizdim zaten. Şu kısım benim şuradan şuraya on bir santim. Şöyle zaten aldım, bir şekil çizdim. Yerleştirdim, iğneledim kalıbım kaymaması için. Dikiş payı bırakarak kesiyorum.
Ben kenarlarına baskı dikişi yerine şöyle bir piko deseni uygulayacağım. Şöyle orta kısımdan başlıyorum. Bir makine ayağıyla makinamız ayağını sıfıra yerleştirdim. Elimle makineye yön veriyorum. Ne çok çektiriyorum ne de çok bol bırakıyorum. Hafif bir yön vermeyle pikomuzu yapıyoruz. Şunu da belirtmek istiyorum. Tansiyonum, aya-, tansiyon ayarım ilk önce dörtteydi. Şöyle yakından göstereyim. dörtteydi. Bu iplik biraz zor geliyordu. üçe indirdim daha bol gelmesini sağlamak için. Alt tarafı masuradan gelen ipliği de birebir içindeki tonlara yakın bir renkte iplik seçtim. Çok arkadan da belli olmayacak. Eğer üstteki iplik sıkı geliyorsa, alttaki iplik bol geliyorsa alttaki ipliği üste hafif verebilir. Benim çok belli olmuyor ama üstte hafif beyazlıklar oluştuğu için ben üstteki tansiyon ayarımı üçe indirdim. Yani daha üstteki ipliğin daha bol bir şekilde gelmesini sağladım. Eğer alttaki iplik üste çok verirse alttaki masuradaki ipliği de biraz daha mekiğini sıkabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyorum. Basit bir piko seçtim. Zaten bu makine çok da öyle piko özelliği olan bir makine değil. Basit pikolarla da güzellik katabiliriz.
Pikomuzu da pekiştirerek bitirdik. Diğerlerini de bütün aynı bu şekilde yapıyorum. Ben çalışmalarımı bitirdim. Şöyle servis tabağını da yerleştirdim. Son halini de bu şekilde görmenizi istiyorum. İster böyle normal servis tabaklarıyla da yapabilirsiniz. Ekstra olanı da, büyük olanı da gösterdim. Her ikisine de kafi, yeterli. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Şöyle küçük bir piko deseni uyguladık. Arkasından da hiç belli değil. Aynı ipini kullandım. Yaparken, piko yaparken zaten bahsetmiştim. Ben suplalarımı altı tane yaptım. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.